Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Bodrumspor kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bölümde neler yapmıştık hemen tekrardan bir hatırlayalım. Son bölümde Erzurumspor'a karşı dört birlik güzel bir galibiyet almıştık. Ardından Tuzla'ya karşı iki bir galibiyet, Denizlispor'a karşı üç bir güzel bir galibiyetle bölümümüzü tamamlamıştık. Şimdi bu bölümde biraz daha fazla maç yapacağım. Hemen direkt Boluspor maçına geçelim şuradan. Boluspor ligde kaçıncı bir bakalım. Ligde on birinciler, bir galibiyet, altı beraberlikleri var. sekiz gol atmışlar, sekiz gol yemişler. Biz ligde lideriz. Hemen takımımızı ayarlayıp geçelim maça. Ve Bodrumspor, Boluspor karşılaşmasına geçelim şuradan. Ee, karşılaşmaya başlayan taraf Bodrumspor'umuz.
I don't think anybody complain, especially about the weather.
Umut, Yetli, Fabregas,
I'm Derek Ray. Keeping me company in the commentary box today is, of course, Stuart Robson. And what we've got on the menu is potentially absorbing league action.
Eren, Omar İmeri, Eren,
It is Guingamp, and they take on Bordeaux.
Yes, thanks as always, Derek.
Abdurrahman.
We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
Abdurrahman'dan Brazao'nun önüne doğru bir pas denemesi.
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
Hakan kesti. Mitchell. Dino.
Oh, in with a chance.
İbrahim'a.
Just what the fans ideal way to begin.
Henüz yedinci dakika. Boluspor tehlikeli geldi. Güzel bir gol buldu. İşte böyle seviniyor İbrahim'a.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive positions, and the finish is clinical.
Güzel bir müdahale edemedim. Güzel vurdu, güzel attı.
It just makes it
Bravo.
one nil then.
Kerem. Omar. Emin.
Yes, pleased with himself.
Ego. Emin Bayram. Ronald Bayrak.
Fabregas.
Fabregas. Bıraktı Yetlin. Yetlin'den güzel pas Brazao.
Well, still searching for the equaliser, but not passing it anxiously.
Brazao'dan tekrar Yetlin'in önüne. Yetlin çevirdi. Abdurrahman. Abdurrahman'ın pası.
Could be.
Kerem Atakan.
And he's gone and scored.
Kerem'le beraberliği yakalıyor Bodrumspor yirminci dakikada. Kerem Atakan'ın golü. İşte böyle seviniyor Kerem. Bravo Kerem. Bravo Bodrum.
great awareness of space in the box, and then he shows a lot of composure with the finish.
Asist kimden geldi? Asist Abdurrahman Canlı.
That's a clever goal.
Gol Kerem. yirminci dakikada beraberlik.
So the ball is rolling again at one all.
Kerem'in golüyle geldi. Dino. Pasa İbrahim'e Balde. Joel Kayamba. Kayamba süratli geldi.
Good looking ball.
Bıraktı Dino'ya. Dino'nun şutu.
There is the goal.
otuz dördüncü dakikada tekrar öne geçiyor Boluspor. Dino'yla. Dakika otuz dört. Skor iki bir. Burada boks yapıyor kamerayla.
Well, here it is Again, and what a perfect cross into the box this is. Just inviting someone to attack it, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Defans çok ağır kaldı. Kayamba'ya yaklaş yetişemediler. Ee, Kayamba'dan güzel orta, güzel gol.
It's a really emphatic finish, giving the keeper no chance.
Kerem, Hakan,
With work to do, I think it's fair to say, Stuart.
Berk,
Well, it's certainly been an open game with chances for both teams, but they must start winning some of those individual battles, particularly in the wide areas.
Pası Hakan. Hakan girdi. İbrahim Balde üç.
He's got to score! In it goes! But wait a minute, that will not count.
İbrahim Balde ile aha offside.
Well, that was tight.
İbrahim Balde offside'da.
They was just offside.
Skor hala iki bir.
Good finish, though.
Kesti. Durahman Canlı. Razao. Umut. Razao. Umut. Çekti.
Might be able to get in behind the defence.
Umut. Bir şut. Kaleci Bartu.
The goalkeeper dealt with it.
Bartu'dan güzel bir kurtarış. Köşe vuruş kullanıyor. Fabregas'la Bodrumspor. Fabregas.
Kick played in.
Kullandı. Hakan uzaklaştırdı.
Couldn't take advantage of the chance.
Omar İmere. Uzaklardan bir şut denemesi. Dino'da kaldı top. Dino tek başına gidiyor ve ilk yarıda iki birlik Boluspor üstünlüğü var.
The first half here comes to an end.
İkinci yarıya başlayan taraf Boluspor. İbrahim Balde, Dino, Kerem,
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Dino, Hakan, Dino, Balde. Pası Berk. Abdurrahman güzel kesti. Verdi pasını Brazao'ya. Brazao. Kerem Atakan'a doğru.
They continue to advance and a lot of options here.
Kerem. Tekrar Brazao'nun önüne. Brazao.
Can they square the game?
Çekti. Kerem'e bıraktı. Kerem'in şutu iki.
No shortage of excitement.
Kerem Atakan hem kendi ikinci golünü hem de takımın ikinci golünü atıyor ve beraberliği getiriyor tekrardan ellinci dakikada.
Level again.
Kerem Atakan'ın golü.
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put it power is outstanding, while the movement in the box to it.
Brazao burada güzel çekti. Verdi Kerem'e. Kerem aldı sol ayağına.
It's such good timing.
Verdi plaseye, attı golü.
What a goal.
Beraberlik geldi Kerem'in golüyle tekrardan.
Level again here. Both here perhaps to invigorate their aerial targets.
Yamba kullanacak köşe vuruşunu.
And there's the delivery.
Hakan Özmert, İbrahim Balde ve penaltı.
And the referee
Hakan Özmert'in eline çarpıyor top orada. Penaltı. elli dördüncü dakikada penaltı kullanacak Boluspor. Burada Hakan Özmert yükseldi. Kafasını vuruyor, sonra eline çarpıyor top. Penaltı topun gerisinde Dino.
this to put them back in front.
Ve attı.
There it is! Perfectly executed.
üç iki. elli dördüncü dakikada Boluspor tekrardan öne geçiyor. Dino'nun golüyle.
Well, as you can see, the keeper dives one way and the ball goes down the middle. It's a very good penalty.
Umut. Kerem. Bayram.
Well, the action underway once more.
Eren Albayrak.
No shortage of keep working away, looking for passing lanes.
Özmert. Omar. Umut. Çekti.
And a chance to level it.
Umut vurdu. Kaleci Bartu.
Incredible save, and he stops them the danger.
Bartu'dan güzel bir kurtarış orada. Köşe vuruşunu Kerem Atakan kullanıyor. Kerem. Topun gerisinde vurdu.
Who can they pick out?
Yedlin yükseldi, vurdu Bartu.
Still an opportunity.
Finally.
Çekti.
Well, possibilities in the centre.
Verdi pasını. Umut. Umut. Uzaklardan sert bir şut Bartu.
Danger still.
Umut. Omar Yemen'in önüne doğru. Omar.
Still trailing, but they're upping the pressure.
Güzel aldı topu. Omar. Omar.
Well, it could be on for him here.
Geçti. Brazao'nun önüne bıraktı.
And thumped away.
Olmuyor. Verdi Omar. Omar'dan Umut. Umut'tan Brazao. Brazao'nun şutu gol. Ama göremedik golü. Neyse üç üç. Dakika seksen. Bodrumspor tekrardan beraberliği yakalıyor. Bu sefer sahnede Brazao var.
Well, as the replay shows, this is all about his ability to find space
İşte Umut böyle verdi Brazao'ya. Brazao böyle vurdu.
so much easier.
Güzel bir gol Brazao'dan.
Well, they've been getting the substitute ready, and now they will make the personnel change.
Dino. İbrahim'a Balde. Michel.
Back underway is
Balde. Kerem. Brazao. Umut.
Umut Nair.
Bıraktı Hakan. Hakan'dan Ferit.
Now potential danger.
Ferit'in şutu. Kaleci Bartu.
Quite simply an opportunity wasted. Easy for the keeper.
Joel. Kayamba. Hakan Özmert'in müdahalesi başarısız. Mehmet Sait. Ve Bodrumspor ilk puan kaybını Bolu deplasmanında yapıyor.
And with that, the referee brings this contest to an end. All square.
Bu maçtan sonra puan durumu, hemen bir bakalım puan durumuna. Hala ligde lideriz. Takıma bir bakalım. Takım çok yorgun oyuncular var. Eren ölmüş bitmiş. Yetlin aynı şekilde. Emin Bayram aynı şekilde. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Göztepe maçı öncesi kadromuz bu şekilde. Hemen karşılaşmaya geçelim.
Almost ready to go. This is the scene here at El Alcoraz.
Ve karşılaşmaya başlayan taraf Bodrumspor. Adis Jovic'le Kerem,
My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson.
Cenk,
And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Ronaldo, Cenk, Eren yerine bugün on birde.
Stuart, what are you expecting?
Yes, thanks as always, Derek.
Berkay,
We've got two good teams here.
Berkay, Fabregas, Fabregas, ne yapıyorsun Fabregas?
Can he put them ahead? And collected tidily, and he had nothing to think about.
Arda,
Well, the numbers really speak for themselves, and the home side boasting the best defensive record in the league.
Yetlin, Marco, Metin,
They're going to be very hard to break down, you can feel.
pası Yasin Öztekin'in önüne. Yasin'in şutu.
Oh, a goal! There it is! And the crowd stunned into silence.
Yasin ne yaptı öyle? Yasin Öztekin'den mükemmel bir gol.
Well, we won't get tired of seeing this, will we? Because that struck so sweetly. He really does surprise everybody here, not least the keeper.
yirmi yedi metre. İşte böyle vurdu.
What a good finish that is.
Mükemmel gol Yasin Öztekin'den. on ikinci dakikada öne geçiyor Göztepe.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Jovic, Kerem, Cenk, Berkay, Emin Bayram.
Slipshod passing.
Bayram pası geçmiyor Metin.
Can they trouble the opposition this time?
Marco. Marco'dan Yasin Öztekin'in önüne doğru. Yasin çekti, verdi.
It might be.
Marco vurdu, Diego.
And stopped by the keeper.
Güzel bir kurtarış Diego Souza'dan. Köşe vuruşu. Yalçın Kayan topun gerisinde.
Played over.
Ortaladı.
And a goal!
Marco.
The quick one too!
iki sıfır.
And they've turned this game.
Dakika on yedi. Göztepe farkı ikiye çıkartıyor. Marco'nun golüyle.
Maça çok hızlı bir başlangıç yaptı Göztepe.
Well, here it is again, and you have to say it was a perfect delivery into the danger area, which makes it a fairly simple finish in the end.
Yalçınkaya'nın ortası. Marco yükseldi, vurdu.
It's a really good goal.
Top ağlarda.
two nil now and back underway.
Kerem. Emin Bayram. Cenk. Ronaldo. Cenk. Rubey. Atınç. Ronaldo.
Bad pass.
Tarık. Metin. Marco. Marco vurdu.
Well, wide.
Az farkla dışarıya. Atınç. Roman Palmer. Berkay. Güzel aldı verdi. Jahovic. Geçti ilk rakibini Adis Jahovic.
And the emphasis is on creativity.
Jahovic güzel geldi. Jahovic.
Oh, could be.
Vurdu. Direkten döndü top.
Denied by the bar.
Ronaldo.
Back in play here.
Verdi. Fabregas. Fabregas. Kerem.
Opportunity for them to get back into the game.
Vuramadı Kerem. Berkay. Uzaklardan bir şut. Atış Nukan'a çarpan top.
And the corner kick, and the referee.
Doğrudan dışarıya gidiyor. Yedlin. Metin.
And they need to get tighter.
Yasin. İndirdi.
Who's going to win this joust?
Palmer. Emin Bayram güzel müdahale.
Significant block following that cross.
Souza çıktı aldı.
Sound piece of goalkeeping.
Adis Jovic indirdi. Cenk. Uzaklaştırdı ve ilk yarıda iki sıfırlık Göztepe üstünlüğü var.
And the referee says that will be all for the first half. And the home...
İkinci yarıya başlayan taraf Göztepe. Marco.
Away they go again.
Metin.
Second half is underway here.
Romal Palmer. Pasa. Rube kesti Cenk'in pası.
Well read to put an end to that attack.
Ali Badara. Rube. Rube Akgün.
That's useful play.
Arkasından Cenk geliyor. Marco.
And it's two for him today.
üç. Rube çevirdi içeriye. Marco.
Performance. The defenders unable to
Vurdu attı. üç sıfır. Dakika elli dört. Göztepe farkı üçe çıkartıyor.
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's inch perfect.
Cenk yetişemedi burada Tuğbey'e.
And from there, he never looked like missing.
Ardından güzel ortaladı.
That's a lovely goal.
Marco da ikinci golünü atıyor maçtaki.
Three goals without... It's there for him.
Kerem'in şutu.
Oh, keeper dealt with it.
Kaleci Arda. Razo. Kullandı köşe vuruşunu.
And over it comes.
Palmer.
Danger is still there.
Ronaldo. İndirdi Kerem Atakan. Uzaklardan vurdu Arda.
Keeping it out, steps in.
Mal Palmer.
Kvasina.
Marco. Yasin Yetlin kesti. Kerem Atakan. Kerem. İsmail Köybaşı.
Really getting stuck in.
Marco. Pasa Traore.
Now a decent position.
Traore'nin şutu Diego Souza.
No degree of difficulty at all.
Yetlin bıraktı. Berkay. Berkay'ın pası. Omar İmere. İmere çıkardı geriye. Berkay vurdu olmadı.
Find the net. And there it is, the final whistle.
Ve karşılaşma üç sıfırlık bu skorla bitiyor.
Not what the home fans were hoping for before ball was kicked today. Defeat for them.
Orada Umut offside'daydı büyük ihtimalle, o yüzden golümüz sayılmadı.
Well, we spoke before the game about how good they are.
Bu maçtan sonra ligde hala lideriz ama Samsun'la puanlarımız aynı. Evet, isterseniz Rizespor maçına geçelim burada. Ve Rizespor öncesi kadromuz bu şekilde.
Everyone, welcome to King Power Stadium, where the weather is absolutely perfect for football.
Karşılaşmaya başlayan taraf Çaykur Rizespor. Faruk Mia.
I'm your match commentator, Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Berkay Vardar güzel aldı. Henüz ilk dakikada. Brazao. Pasa Kerem Atakan.
Can he take the chance?
Kerem çevirdi içeriye.
Well, I think you could call that an
Olmuyor. Azub. Pası geçmiyor Hamilton. Güzel kesti.
good movement. And let's give credit to the defending.
Hakan. Omar Yemere. Orcil. Eren. Omar. Omar ayağından çok açtı. Bahadır aldı. Azubuike. Arkasında Sangare kesti Bolas'ın pasını.
And reading it absolutely superbly.
Hakan Özmert. Yanık Bolasi bu arada tekrar.
A lovely incisive pass.
Pası Diego Souza. Güzel bir kurtarış.
And the keeper hangs on at the second attempt.
Well, he's done really well, hasn't he?
Orcil.
Great stop and then the reaction.
Brazao. Orcil.
Orgill.
Pasa Kerem Atakan'ın önüne doğru. Kerem Atakan. Kerem. Güzel getirdi. Kerem. Vurdu. Attı Kerem Atakan. yirmi ikinci dakikada Bodrumspor öne geçiyor Kerem Atakan Keskin. Bu bölümde sadece Kerem oynadı. Sadece Kerem gol attı.
He goes past his man with such ease, and it's just a change of pace.
Kendisi getirdi.
From there, looked like missing.
Güzel vurdu.
That's a lovely goal.
Bravo Kerem. Kerem'in ligdeki beşinci golü bu. Eren'den Omar Yemere. Omar'ın pası Hakan.
Hakan Özmert.
Hakan'dan Eren'e.
Promising attack this.
Eren'den Orcil'e doğru güzel pas. Orcil döndü vurdu, kaleci Abdullah Yiğiter.
The chance.
For now.
Hamilton. Hamilton'un pası Faruk Mia.
Plenty of support here.
Faruk Mia oynadı Yanık Bolasi'ye.
This could be the equaliser.
Yanık Bolasi. Kaleciyle karşı karşıya Diego Souza çıktı aldı.
Important save.
Olur orada. Diego Souza çıktı aldı. Ve ilk yarıda bir sıfırlık Bodrumspor üstünlüğü var.
Referee's whistle. The first half story has been
No, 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 no. İkinci yarıya Devir Orcil'in vuruşuyla başladık.
well underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Berkay. Eren. Ferit. Eren. Oynayışa vuruş kullanıyor.
Action.
Brazao ile Bodrumspor. Brazao kullandı.
Now the delivery.
Sangare yükseldi, vuramadı.
Struggle to get it away properly.
Eren. Muhammed Gönül Açar. Uzaklardan bir deneme.
Takes the shot.
Yanık Bolasi. Rovia. Pası Faruk Mia.
Hamilton.
Hamilton. Mia. Yetlin kesti.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Rovia. Yanık Bolasi.
Will they get themselves level here?
Ortası Hamilton'un şutu Diego Souza.
The goalkeeper touch.
Köşe vuruş kullanıyor Rizespor.
Equaliser here.
And they've decided that the time is right to make a triple substitution.
Hamilton. Orta denemesi. Diego Souza çıktı aldı. Ne oluyor la?
Referee blows for a foul.
Aha. Gol. Tamam, orada bir elle oynama vardı herhalde. Rovia. Ceza sahasına doğru kaldırdı.
Excellent ball towards the front foot.
Hamilton yükseldi, vurdu, attı. Dakika yetmiş iki Rizespor beraberliği Hamilton'la yakalıyor.
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box.
Rovia. İşte böyle havalandırdı topu.
Plenty of players to attack it, which makes it a fairly simple finish in the end.
Hamilton ön direkte böyle vuruyor.
It's a really good goal.
Güzel bir gol.
So a level contest, one one.
ikinci dakika skor bir bir. Bahadır. Ali İbrahim.
Ten minutes remaining here. On the attack.
Pası Azubuike Azubuike ortaladı.
Is there to be late drama?
John Mary çevirdi.
And ready to strike.
Bolasi vurdu.
And the decision offside here.
Bolasi offside'da. Gol ama offside.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Diego Souza. Ali. Sangare. Berkay. Tek top Brazao güzel. Brazao verdi pasını. Kerem Atakan. Kerem Atakan'dan Muhammed Gönül açar.
Could be threatening.
Muhammed Ferit. Ferit kaldırdı topu arkaya.
Can be put them in front.
Brazao yükseldi, vurdu.
No is the answer to the question, and that could be so important at this stage.
Kaleci Abdullah mükemmel bir kurtarış. Brazao çok güzel vurdu.
Well, will they get another chance?
Abdullah aynı şekilde çok güzel kurtardı.
That would surely have won the game for them.
Ferit. Topu.
Be ideal for the counter.
Ferit'in pası. Kenan.
Could play it in.
Ferit. Muhammed Gönül açar. Bıraktı.
This could wrap it up.
Kerem offside'da.
And there it is, the full-time whistle.
Ve karşılaşmada bir birlik beraberlikle sonuçlanıyor.
Well, they can't be separated, and goals very much part of the equation.
Bu bölümde neredeyse galibiyetimiz yok. Pendikspor'la aynı puandayız. Samsunspor'un bir puan eksiği var. O maçını da kazanırsa yeni lider Samsunspor oluyor. Keçiören'le maçımız var bizim de. Hemen Keçiören Gücü maçına geçelim. Samsunspor o maçını kaybetmiş. Hala lideriz ligde. Devam. Keçiören Gücü maçına hemen geçelim.
To go here at El Alcoraz in Huesca.
Karşılaşmaya başlayan taraf Bodrumspor. Umut. Berkay.
I'm Derek Ray, positioned here on the commentary gantry, and alongside me at the microphone is Stuart Robson.
Eren. Berkay Vardar. Berkay'ın pası çok kötü. Musa Caner.
And we've got...
Diyor. Razao. Razao geçti rakibine. Brazao. Bıraktı pasını da Umut Nayir'e.
This looks threatening.
Umut. Çevirdi içeri. Kerem. Çok kötü bir şut Kerem'den.
Misfired completely.
Pardon, Fabregas'mış.
Power, but the contact.
Çekti Umut.
Really good standing play.
Güzel vurdu bu sefer. Umut.
Oh, he really broke the crossbar.
Direkten döndü Umut'un şutu. Gole çok yaklaşıyor Umut'la.
Well, they can bring it out now.
Bodrumspor ama olmuyor. Musa Caner.
Well, they're certainly getting closer.
Aykut.
You just sense that the goal is coming.
Jürgen.
They're playing so well at the moment.
Muharrem.
Yes, so near indeed, but now they've got to concentrate on keeping their defensive shape.
Pasa. Eze. Çevirdi içeriye. Sert bir şut Diego.
And the keeper more than equal to the task.
Güzel bir kurtarış Diego Souza'dan.
A chance now with the corner.
Köşe vuruş kullanıyor Jürgen Bardi ile Keçiören Gücü.
Delivering it.
Jürgen kaldırdı. Yedlin indirdi.
Well, still an issue here.
Fabregas.
And in the end, no damage done.
Kerem. Fabregas. Pası Omar İmer'in önüne.
Useful looking position, you've got to say.
Omar çekti. Omar. Güzel sokuldu.
Oh, that's a really good run.
Omar bir daha çekti. Omar İmeri mükemmel oynadı Omar. Ve attı golünü.
The scoring.
Dakika otuz dokuzda Bodrumspor'u öne geçiriyor Omar İmeri. Orada üç kişi mükemmel geçti. Mükemmel vurdu. Omar İmeri.
Just look how quickly they break forward once they get the ball back.
Burada mükemmel çekti.
And it's a great finish.
İşte böyle vurdu.
The defender keeps finds the back of the net.
Topu ağlarla buluşturdu.
It's a marvellous goal.
İmeri'nin ligdeki ilk golü. Atakan.
Well, the hosts, as you can see, haven't enjoyed the majority of this.
Umut Nayir. Umut tekrar Kerem'e. Kerem Atakan Keskin.
Oh, wait a minute, Stuart. Look what's happening.
Kerem. Güzel vurdu Metin.
Denied him.
Barış. Barış Yardımcı ve ilk yarı bitiyor.
And so there it is. That brings to an end the first half here.
İlk yarıda bir sıfırlık Bodrumspor üstünlüğü var. İkinci yarıya başlıyoruz. Gürgen.
So back underway with an intriguing second half in prospect.
Eze. Aykut. Bekir. Pası geçmiyor Barış.
And display so far.
Gürgen.
Well, Derek, he took his goal well and was a constant threat throughout that first half.
Aa, Batuhan. Musa Caner.
I thought he showed a lot of skill to get out of tight situations.
Eze.
Oh, hang on, Stuart, it's a chance.
Güzel döndü. Vurdu doğrudan dışarıya.
Well, you have to.
Costa topun gerisinde.
And they're making a change.
Costa kaldırdı. Brazao indirdi topu.
Well, no problems defensively.
Omar İmeri. Omar.
Kerem Kesgin.
Kerem Atakan. Brazao. Yedlin çok güzel bindirdi.
DeAndre Yedlin.
Yedlin verdi pasını Brazao'ya. Brazao çıkardı geriye Berkay Vardar. Berkay uzaklardan bir şut. Kaleci Metin.
Made it look
Yedlin indirdi. Berkay Vardar. Berkay. Eşti rakibini verdi pasını Adis Jahovic'e. Jahovic bir şut. Adis Jahovic. altmış sekizinci dakika. Takımını
security.
ikinci golünü atıyor. Adis Jahovic işte böyle seviniyor taraftarlarla beraber.
Well, here we can see it again.
Berkay Vardar güzel bıraktı Jahovic'in önüne.
Slides past the himself, and then the shot better, struck with such venom.
Jahovic güzel bir şut. Ve iki sıfır.
Great goal.
Eze.
Back underway with the scoreline standing at two nil.
Daha Batuhan. Hakan. Berkay. Ronaldo Kovate. Hakan Özmert. Verdi Berkay'a. Berkay. Omar İmeri.
Will he play it in?
Hakan. Berkay.
Chance here.
Çevirdi. Arkada Ronaldo. yetmiş ikinci dakika. Fark üçe çıkıyor. Ronaldo Kuvate attı. Bodrumspor forması ilk golünü atıyor Ronaldo.
Let's take another look, and I'm not sure what the keeper was thinking.
Berkay. Böyle çıkardı geriye. Ronaldo boş kaleye böyle vurdu.
To score.
üç oldu.
This is looking rather comfortable for them.
Eze. Taha Batuhan.
three nil done.
Hakan. Berkay. Verdi DeAndre Yedlin. Yedlin.
Oh, fancy footwork.
Ortaladı. Adis Jahovic vurdu. dört sıfır. Dakika seksen beş. Adis Jahovic farkı dörde çıkartıyor. Yedlin'den güzel orta.
Here it is again. He goes past his with just a drop of the shoulder, and the finish is just as good.
Jahovic'ten güzel gol.
That's an excellent goal.
dört sıfır.
And the referee has decided to add on three additional minutes.
Aykut. Barış. Anderson. Omar. Pası Adis Jahovic. Jahovic'ten Berkay Vardar'a. Berkay. Berkay Vardar. doksan artı üç. beş sıfır. Bodrumspor farkı beşe çıkartıyor doksan beşinci dakika, doksan üçüncü dakikada. Berkay Vardar ilk golünü attı Bodrumspor formasıyla. Bu maç harikalar yarattı Berkay.
Here's the replay, and he shows great awareness He gets onto it, he decides Go for power.
Bir gol, iki asist oynadı Berkay.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Güzel bir şut. Bravo Berkay. Ve karşılaşma beş sıfırlık bu skorla bitiyor.
And there goes the final whistle. And the home
Ve bu maçtan sonra ligdeki durumumuz hala liderlik koltuğu. Pendik'le aynı puandayız. Bizim on yedi averajımız var. Pendik'in on averajı var. Averaj farkıyla lider şimdilik. Hemen tekrardan bir kadro merkezinden oyuncularımız neler yapmış bir bakalım. Kerem Atakan bu bölüm coştu. altı gol iki asist. Jovic dört gol beş asist. Fabregas üç gol iki asist. Umut üç gol iki asist. Orcil üç gol beş asist. Bu maçın diğer önemli oyuncusu ise Berkay Vardar. Tek maçta bir gol iki asistle güzel bir katkı sağladı. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.